Adıdır ana. Evet, ana ne demektir? Dişi yani 44 artı XX kromozomudur. 44 otozomdur, XX de gonozomdur. Dişilerde yani analarda 44 artı XX kromozom vardır. Biyolojik anne ne demek oluyor? İşte iki tane X kromozomuna sahiptir. Burada karşılıklı homolog kromozomun karşılıklı, bakın görüyorsunuz A ve küçük A'yı. Bunların bulunduğu yerler, bunların her bir homolog kromozomda aynı insan iki kolu olduğu gibi bunun da iki tane kromatin iplikleri var. Bunların da karşılıklı genler yer alıyor. İşte bu genlere, homolog kromozomu genlere alel genler. Karşılıklı lokusları da yani bakın sarı, kırmızı, pembe, mavi, yeşil var. Onlar da lokus olmuş oluyor. Biyolojik anne işte anne olarak adlandırılıyor biyolojik anne. Kişinin kafasını karıştırırsa da kendi çocuğunu dünyaya getiren demek. Biyolojik anne tamamen kendi karnından dünyaya çocuğunu getiren anne olmuş oluyor biyolojik dediğimiz için. Ana antinükleer antikorlar ana da deniyor. Antinükleer antikorlara. Antikorlar enfeksiyonlardan korunmamızı sağlayan B lenfositlerinden farklılaşan plazma hücrelerini.